Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle ve teyzemle beraber ne açıyoruz? İşte
Geliyor, hazır mısınız? Gözüktü biraz.
hadi hadi bunu açıyoruz.
Oo, bu nedir? Bir. Arkadaşlar protez tırnağım olmadığı için bu açıklamayı yapıyorum çünkü gerekli ses çıkartamıyoruz. Bu video aslında bir A S M R videosuydu. Görüyorsunuz hiçbir ses yok. <laughs> O yüzden şimdi açılımına geçiyoruz.
Arkadaşlar içinden üç adet oyun hamuru, üç adet oyun hamuru kalıbı, üç adet Eva figür, he, bir adet Eva figür, bir adet skater.
Tuğra'ya veriyorum. Bir tane. Scooter demek istedim. <laughs> Açıyoruz. Biraz kameraya yaklaştır o ses için.
Açıyorum. Açamıyorum. Açamıyoruz.
Dur ben biraz yardım edeyim.
Birazını aç.
Oh my god.
O.
Tam açamadın ya.
Niye olmadı? Tuttun mu koparacağım?
<laughs> Gereksiz şive. <laughs> Bu da verdi. Bunu da ucunu açayım. Bunu arkadaşlar ben açmak istiyorum.
Oh. Gel buraya. Açamıyorum. Ya Necati ay şey vardı bir tane.
Necati mi?
Bu neydi ya?
Kim bu Ela?
Doktor em, Misket.
Bana da
Misket çıktı arkadaşlar. Ben bu misketi yapıyorum şimdi.
ama yuvarlak değil. <laughs>
<laughs> Mister Mister Doctor misket çıktı.
Civcivler firarda. Civcivler firarda şeyi çıktı. Bunun bende şapkası vardı.
Bu gereksiz bilgiyi neden biliyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum.
Sen sor diye.
<laughs> Bu seni hiç alakadar etmez. Dur.
Uyuu.
Arkadaşlar bakın şöyle duruyor.
Tutamadım.
Ama bu düz değil şu an.
Üç adet oyun hamuru. Birisi e, yeşil, birisi mavi, birisi turuncu.
Gördünüz mü? O doktor.
Sonra harfler çıktı. Diğer harf nerede ya?
Burada. Ne harfi bunlar söyle.
Bu G, bu X,
Niye bir kalıba X harfi koyarsın? Ne için kullanacağız?
bu da
Ela'ya da X çıktı.
e, bu sekiz değil ki.
O ne?
Ama sekiz harf. Ay sekiz sayı.
E, olsun, sayı çıkmıştır.
X G sekiz.
Ya da bir göz.
Ya da ne bileyim şey yapmaya çalıştım.
Ya da bir yıkaydın adam. <laughs> Beyaza koyarsın.
Hı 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 hı.
<laughs> Tamam mı?
Tamam. Ne de neyi göstermedik?
Gösterdik hepsini. Oyun hamurlarını gösterdim. Şu renklerde. Evet.
Teyze fark ettin mi? Ablama da pembe X çıktı.
Herkese koymuşlar demek ki. Evet arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Çocuk kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet.
Bye bye.